Nurdan varlıklar, Kur'an'da melekler. Nur yüzlü birini gördüğümüzde melek gibi deriz. Çok yardımsever biriyle karşılaştığımızda iyilik meleği, bebeklerin mis kokusunu duyduğumuzda melek, o bir melek deriz. Melek dediğimizde anne şefkati gibi sımsıcak bir duygu kaplar yüreğimizi. Saflığın, masumiyetin, günahsızlığın sembolüdür melekler. Kur'an da onları bize öyle tanıtır. Günah nedir bilmezler. Allah'a itaatten bir an geri kalmazlar. Kendilerine ne emir olunursa onu yaparlar. Peki kimdir bu varlıklar? Hazreti Muhammed'e aleyhisselam peygamber olduğunu müjdeleyen Cebrail adlı melek peygamberlere gelir sadece. Mikail adlı melek tabiat işlerini düzenler. Azrail vakti gelenlerin ruhlarını götürür ebedi aleme. İsrafil ise sura üfürüleceği günü beklemektedir sessizce. Ama melekleri bu dört taneden ibaret zannetmeyin sakın. Biz görmesek de etrafımızda yaptıklarımızı kaydeden melekler, Allah'ın izniyle bizi koruyan melekler, ölüm sonrası soru soran melekler de vardır. Melekler aynı zamanda rahmet müjdecileridir. İbrahim peygambere oğlu İshak'ı, Zekeriya peygambere oğlu Yahya'yı, Hazreti Meryem'e oğlu İsa'yı müjdelemişlerdir. Melekler Müslümanların dostlarıdır. Allah Müslümanları onlarla teselli etmiş, savaşlarda onlarla desteklemiştir. Onlar müminlerin bağışlanması ve cennete girmeleri için dua ederler. İyi işler yapanlara ölüm anında cenneti müjdeler. Selam size, buyurun cennete. Burada canınızın çektiği her şey var derler. Melekleri görmesek de onların var olduklarını bilir ve buna inanırız. Hep onların dualarında olmak için çalışırız. Evet, şimdi de güzel bir şiirimiz var. Azrail de bir melek değil midir? Küçükken derdi ninem, gökten usul usul inen her bir kar taneciğini melekler taşır bir tanem. Bir günde yolda giderken ayağım takıldı birden. Dedem dedi ki çok şükür tuttu melekler elinden. Anneciğim derdi bana, güzel davran insanlara, kötü işler yapma sakın, küser melek sağ tarafta. Ölümü hatırladıkça korkuyordum bir ara. Babama söyledim bunu, dedi gel otur karşıma. Her canlı ölümü tadar. Hem bunda korkacak ne var? Azrail'dir alan canı, o da melek değil midir?